Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanala abone olabilirsiniz. Lütfen zil işaretine dokunup bildirimleri tüm olarak seçin. İnşallah hepiniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimiz. Şimdi bir iğneden tığa modeli anlatacağız. Çok da kolay. Hemen anlatıp gideceğim. Bir de krem kullandım. Alt zeminini yeşil yapacağım arkadaşlar. Şimdi modelimizi görelim. Yaprak modeliydi bu, bir iğne oyası. Bu şekilde oldukça kolay bir model. Bu şekilde bir yaprak oyasıydı arkadaşlar. Şimdi bu bittikten sonra bir, iki, üç, dört tane tığ battı boşluğu vermişim. Öncelikle ben ilk başlıyor gibi anlatayım. Sonra arasında göstereceğim sizlere. Evet. Şimdi ilk başlarken ipimizi tığ battısına sabitledik. Başına iki kez aldık. Yandaki tığ battıya girdik. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Geriye çekerek bir yuva oluşturdum. üç adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim, iki çektim. iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç, üç kez aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. Tekrar başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına dört kez alıyorum arkadaşlar. üç, dört. Yuvaya girip ikişer ikişer alıp çıkıyorum. Yaprağımızın boyutu bu kadar oluyor. Şimdi burada altı adet zincir çekiyorum. Çok pardon, özür dilerim. altı adet zincir çekmiyoruz. Aynen bu şekilde iken bir, iki, üç, dört, beş, altı kez altı kez alıyorum başına arkadaşlar. üç, dört, beş, altı. Hemen aşağıdaki bakın ilk boş tığ battıya, bakın hemen ilk tığ battıya girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki, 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 iki ve iki çekerek geriye gittim. Şimdi burada altı adet zincir çekiyorum.
altı adet zincirime girdim. Kapattım ve burayı dolana kadar iki zincirle doldurup iniyorum. iki zincir çekip doldurdum. Buradaki zincirimizi iki zincir çekerek dolduruyoruz. iki zincir gir kapat. iki adet zincir girip kapatalım. iki adet zincir girip kapatalım. dokuz, on, on bir kez iki adet zincirle doldurdum. Dibindeki aynı battığım tığ battıya girip kapattım. Alt zeminimiz hep bu şekilde gidecek. Şimdi ne yapıyorum? dört tane tığ battı boşluğu veriyorum. üç zincir çekip yanda kapattım. bir. üç zincir çekip yanda kapattım. iki. üç adet zincir çekip yanda kapattım. üç. üç adet zincir çekip yanda kapattım. dört. Evet, dört tane tığ battı boşluğu verdim. Burada başına iki alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp yine bir yuva oluşturup bu yaprağı yapıyoruz. Sonra bu işlemi. Bu şekilde devam edip gidiyor. Şimdi hemen üst kısmını gösterelim. Renkli ipimi aldım. Burada altı zincirli bir yuva oluşturmuştuk biliyorsunuz. Buraya girip renkli ipimi sabitliyorum. üç adet zincir çekiyorum. Buraya da yaprak yapıyoruz. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. Yine başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Yaprağımızın boyutu bu kadar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çek, pardon, başına dört kez aldım. Çok özür dilerim. Burada bir zincir çekiyorum yaprak bitince. Yaprak bitti, bir zincir çekip şimdi başına dört kez alıyorum. Modelleri çok önceden çıkarıyorum. Böyle unutuyorum bazen. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, iki, iki çektim. Şimdi burada beş adet zincir çekiyorum.
Girdim, kapattım. Yine aynı işlem arkadaşlar. İki zincirle dolduruyorum. Buradaki çubuğumuzu. İki zincir çek, kapat. İki zincir çek, kapat. İki zincir çekip kapatalım. İki adet zincir çekip kapatalım. Buradaki dolma sayısı sizin elinize göre değişebilir. Ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kez doldurmuşum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son iki kalmış. iki zincir çektim, kapattım, sekiz. iki adet zincir çektim, kapattım, dokuz ve yeşil yuvama girip bir sık iğnesi yaptım. Bir de zincir çekip ipimizi kestik. İşte bu kadar. Bu kadar kolay ve güzel bir model oldu arkadaşlar. İğneden tığa bir modelde. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Böyle tamamlayınca çok güzel olur arkadaşlar. Böyle yapraklar biraz yan bakıyor. İğne oyasının birebir aynısını yaptım elimden geldiğince. İnşallah da anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.